Aynur Aydın'dan eski sevgilisine gönderme. Ünlü şarkıcı Aynur Aydın attığı tweetlerle gündem olmaya devam ediyor. Bu defa eski sevgilisini hedef alan Aynur Aydın, "Çileği tuzla karıştırdım. İçinden karaktersiz eski sevgilim çıktı" deyince sosyal medyada olay oldu. Sosyal medya iki gündür çilek tuz deneyi sonrası çileğin içinden çıkan kurtçukları konuşuyor. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.